Ebru Gündeş'in Reza Zarrab'dan boşanmak için açtığı davaya Hadise'nin de adı karıştı. Reza Zarrab ile Hadise arasında gizli bir aşkın olduğu iddia edildi. Hadise'nin Amerika'ya giderek defalarca Reza Zarrab ile görüştüğü iddialarının kamuoyuna yansıması üzerine Hadise cephesi de harekete geçti. Kimse benim namusum şerefimi lekeleyemez iddialara çok sert bir şekilde Instagram hesabından yaptığı paylaşımla tepki gösteren Hadise, güne hakkımda çıkan inanılmaz iftiralarla başladım. Bugüne kadar karşılaştığım tüm hakaretler, aşağılamalar, iftiralara karşı sabırla ve empatiyle yaklaşmaya çalıştım ama bu kadar uzun boylu değil. Kimse benim namusumu, şerefimi lekeleyemez. Avukatım Hakan Öncel aracılığı ile tüm hukuki yollarla bu mübarek Ramazan gününde bana bunu yaşatanlara hesabını soracağım. Saygılarımla, diye yazdı. Hürriyet'in haberine göre, Hadise'nin Reza Zarrab ile aşk yaşadığını öğrenen Ebru Gündeş, O Ses Türkiye'de birlikte jürilik yaptığı Hadise ile tüm dostluğunu noktaladı. Kaynak bağlantısı, En Son Haber Adblog Test.